Migros'a. Migros bizim hisse önerileri listemizde olan şirketlerden bir tanesi. Gıda perakendedeki e, tek şirket hatta diyebilirim Migros özelinde. Anadolu Grubu Holding'i saymazsak o da biraz daha gıda tarafı ön planda olduğu için. Biraz önce BİM için anlattığım hikayeden ziyade Migros tarafı biraz da teknoloji şirketi olarak bile çalışıyor desem bence yanlış olmayacaktır. Diğer taraftan şirketin e, mağaza ağı, yani marka ağı oldukça güçlü. İşte beş M, Macro Center, Kiosk, Mion gibi gibi gibi. Diğer taraftan internetten alışverişler özelinde geliştirdikleri uygulamalar, bu yemek işine girmeleri ve şirketin e, depolarını büyütmesi ve yatırımlar açısından depoları satın alıp işte bunların işletilmesi e, durumları ileriye dönük projeksiyonlarda da şirketin karlılığını arttıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden orta vadede benim beğendiğim gıda perakende şirketlerinin başında geliyor. Geri çekilme hareketlerinde üç yüz doksan iki buçuk seviyesi yakından takip edilmeli Migros'ta. Eğer Migros tarafı dört yüz otuz beş seviyesini aşarsa ben kısa vadeli dört yüz yetmiş seviyelerinin hedef olabileceğini düşünüyorum. Uzun vadede ise e, hedef fiyatımızı söyleyeyim. Yaklaşık sekiz yüz kırk liralı seviyelerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bir check edeyim. Evet, sekiz yüz kırk dört lira hedef fiyatımız var Migros'ta.